Taksi!
Nereye abla?
Sen sür, ben söylerim.
Niye annenle gitmedin Sevda?
Ali lütfen. İner misin? Devam eder misiniz?
Bir dur kardeşim. Sevda nereye gidiyorsun?
Yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Kardeşim, duymadın mı hanımefendiyi? İn aşağı.
Lütfen.
İner misin Sevda?
Ali lütfen gideceğim. Ya ne yapıyorsun? Bırakır mısın?
Hadi.
Kardeşim, rahat bıraksana hanımefendiyi.
Tamam. Tamam ben rahatım. Sen işine bak.
Ne haliniz varsa görün ya. Bana ne?
Sevda nereye gidiyorsun? Geçen otelde olanları unuttun galiba. Seni bu halde böyle sokaklarda yalnız bırakamam, tamam mı?
Beni düşünmene gerek yok. Ben başımın çaresine bakabilirim.
Sevda, bak neyden kaçıyorsun bilmiyorum. Ama kaçmak çözüm değil. Yalnızlığını artırır sadece. Ben de kendimden kaçtım yıllarca. Bir adım bile uzaklaşamadım. Her adımda biraz daha kanadı kaçmaya çalıştığım yara.
Oğlun ondan sonra böyle oldu değil mi?
Sevda, nereye gidiyorsun? Söyle.
Nereye gidebilirim ki? Gidecek kimsem yok. Kimsem yok.
Ailen var Sevda.
Yok. Yok, benim ailem falan yok. Kimsem yok benim, kimsem yok.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.